Merhaba arkadaşlar, Bir Üst Kat'a hoş geldiniz. Yine dediğim gibi sizlerden gelen sorular üzerine artık biz videolarımıza devam etme kararı aldık. Sizlerden en sık duyduğum soru bu. Biz bu kadar şeyi nasıl öğreneceğiz? Hesaplamaları nasıl öğreneceğiz? Onun detayına nasıl gireceğiz? Ben yine kendimden size anlatacağım arkadaşlar. Zaten bu Bir Üst Kat kanalını açmamın nedeni de ben şu işin uzmanıyım, bunda çok iyiyim demek değildi. Kendimce sevdiğim bir hayat senaryom var, bana gelen bilgiler var ve kendimce aşabildiğim ya da fark ettiğim bazı konular var. Ve bunları paylaşmak istiyorum. Peki bunun sıralaması nasıl oldu derseniz, ben hiçbir zaman için numerolojiyi sonuna kadar öğreneceğim, yogayı şöyle sonuna kadar yapacağım gibi bir niyetim hiç olmadı. Derdim sadece kendimi anlayabilmekti, kendimi ifade edebilmekti. Çünkü hayattan baktığım zaman ömrümün e, otuz beş yaşına kadar hep hayatı sorguladım. Hep dünyayı sorguladım, insanları sorguladım. E, hatta bizim kanalın başında da şey yazar, e, içinde sizin de olduğunuz bir hayatınız olsun. Ben otuz beş yaşında şunu fark ettim. Evet, bir hayatım var. Sorguladığım, merak ettiğim bir sürü şey var. Ama hayatın içinde ben yokum. Kendimi sorgulamamışım. Ya da kendimi tanımaya başlamamışım. Ya da böyle bir bilgiden bile haberim yoktu. Daha sonrasında ee, bunu bir videomda bahsediyordum. on iki yıl kadar majör depresyon tedavisi gördüm ben. Ciddi bir varoluş sancısı çekiyordum. Etraftan bakıldığı zaman çoğu insanın hayalini kurduğu bir hayat yaşıyordum. Dışarıdan belki çok mutlu gözüküyordum, çok eğlenceli gözüküyordum. Ama içten içe hayata bağlanma konusunda bir sıkıntı yaşıyordum. Ve ister istemez sistem beni bunları araştırmaya ve öğrenmeye e, itti. Çünkü otuz beş öncesine baktığınızda astroloji, numeroloji, yoga bunlarla ciddi anlamda böyle ciddiye almayan, hatta zaman zaman da dalga geçen bir insandım. Ama işin bilimsel kısmını hiçbir zaman için elden bırakmadım. Ne oldu? E, bu depresyonuma artık çözüm bulamadıkça insan beynini araştırmaya başladım. Bir dakika dedim ya, yani benim beynimde bir sıkıntı var demek ki, beynimde bir problem var. İnsan beynini araştırmaya başladıkça tak başka bir bilgi önüme geldi. E bu sefer kendime hem beynim, evet bir canlıyım, bu dünya gezegeninde yaşıyorum. Aynı zamanda bir enerjiyim. Bu sefer birazcık daha enerjiye merak salmaya başladım. Daha sonradan hayatımın gene enteresan bir döneminde numeroloji karşıma çıktı. Bana kendimle, fıtratımla ilgili öyle bilgiler geldi ki ve ilk bir yıl boyunca ben sadece her gün tasarımımı düşündüm. Kendi negatif pozitif potansiyellerimi düşündüm ve onlar üzerine çalışmaya başladım.
E, yedi kulvarında bir varlığım ve ruhsal bir varlığım ama ruhsallıktan o kadar uzak yaşadım ki hayatım boyunca. Ve şimdi de mesela arada beni de zannetmeyin böyle yedi yirmi dört meditasyon yapan ya da sürekli bu konularla ilgilenen, benim de bir hayatım var ve devam ediyor. Arada ben de unutuyorum bunları. Çünkü insanın bir kelime anlamı da tasavvufta unutan demek arkadaşlar. İnsan. Keşke her an her şeyi hatırlayabilsek. Bu dünyada ölümün olduğunu hatırlayabilsek, acının olduğunu hatırlayabilsek. Ama bunları unuttuğumuz zaman tekrardan e, bir şekilde dünya telaşına düşüyoruz. Ve konular bizden uzaklaşmaya başlıyor. Dediğim gibi ben sadece biraz daha mutlu olabilmek için, kendimi anlamlandırabilmek için bu konuların peşine düştüm. Ve nasibimde olduğu kadar bilgiler bende var. Yani sizler de, yani kimse sizden daha üstün değil. Sadece kimimiz hayatı anlamlandırmak için bazı konulara daha çok ilgi duyuyoruz ve bilgi bilgiyi doğuruyor. Siz de eğer numerolojiye merakınız varsa kafanız hiç karışmasın. Yapacağınız tek şey kendi tasarımınız üzerine çalışmaktır. Nedir? Bire mi karmik borcunuz var, ikiye mi ya da bütün enerjilerden neyiniz varsa zaten videolarımızda negatif ve pozitif potansiyelleri mevcut. Direkt kendinizi düşünmeye başlayın. Sizin neye ihtiyacınız var? Siz evrene sorular sormaya başladığınız andan itibaren size zaten cevaplar gelmeye başlayacak. Ben ilk numerolojiye başladım. Yogaya başlamak aklımda yoktu. Hocam bana senin tasarımının yogaya ihtiyacı var dedi. Aa, bir anda yoga girdi hayatıma. Yoga yapmaya başladım. Baktım bana çok iyi geliyor ve o şekilde devam etti. Arkasından aile dizimi karşıma çıktı. Aile dizimi eğitimi aldım ve bu sefer neydi? Atalarımızdan gelen karmalarımızı öğrenmeye başladım. Bir şekilde kendimizi çok kazıdık zaten bütün eğitim boyunca. Buradan Deniz hocama da selamlar olsun. Ee, çok güzel orada bir arkadaş grubu edindik. Bütün her şeyi konuşabildiğimiz, yani ve siz bir şeylerin peşine düştüğünüz zaman zaten ihtiyacınız olan insanlar da sizi bulmaya başlıyorlar. Hatta benim bu kanalda da yapmak istediğim şey burayı da bir platforma çevirmek arkadaşlar. Eğer sizin de kafanızda sorularınız varsa, tasarımınızla ilgili olabilir ya da ne bileyim hayata dair olabilir. Yazın bana, belki sizlerle de video çekeriz, karşılıklı konuşuruz. Dediğim gibi herkes her şeyi bilmek zorunda değil. Yeter ki siz etrafınıza sorular sormaya başlayın. Kendinize sorular sormaya başlayın. Bütün bilgiler, daha doğrusu ihtiyacınız olan bütün bilgiler size zaten gelmeye başlayacak. Hepinize şifa olsun, kucak dolusu sevgiler.